Merhaba Servet abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, araban bitmiş.
Sağ ol, Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Şimdi Servet abi, sen buradaki kontrol panelini sordun bize. Şimdi sistematik zaten açık. Su pompasının düğmesi burada, hidroforun. 220 invertörün düğmesi burada. Buradaki panel su ısıtma cihazının kontrol paneli 50 ve 70 derece ayarlanacak şekilde. Yalnız LPG'nin açık olacak. Dışarıdaki egzoz kapağı açık olacak. Olası bir problemin varsa zaten burada bir kırmızı lamba yanar. Sana arıza verir. Buradaki USB ucun 12 volt USB şarj etmek için kullanabilirsin. 220 prizin. Düğmeler aydınlatma, biri tavan, biri dolap altı aydınlatma. 12 volt LED ile çalışır. Sistematik olaraktan zaten 220'ye bağımlı çalışan bir şeyin yok. İnvertörü eğer 220 elektrik kullanmayacaksan meşgul etme. İnvertörü açık bırakma. Buradaki ekran panelim bu. Bak mesela kırmızı bir lamba yandı. Şimdi cihazımızda problem olduğuna işaret. Ya egzozunda ve de LPG'mizde problem var. Şu aşağıda ana şartel var. Ana şartelin oku karavanı gösteriyorsa yaşam akülerinden alıyorsun elektriği. Şarteli yukarıya alıyorsan 1 ve 2 konumu paralel olmuş oluyor. Ön ve arka aküyü birbirine bağlıyorsun. Ön tarafta olursa ön taraftaki yaşam aküsüne bağlı olmuş oluyor. Yani şöyle olmuş olabilir. Aracın aküsü bittiyse güneş panelinden arabanın aküsünü şarj edebilirsin abi. Eğer bunları da kullanmayın diyorsan şu mantık, kırmızı mantık şartel, yani karavandaki yaşam alanındaki elektriğimizi kapatıyor tamamen. Tabi bu sistemde şöyle kullanmamız doğru. Yani karavanda kullanmamız doğru. Seyahat esnasında öbür türlü kullanırsan da durduğun zaman şarteli karavan kısmına geçir. Yoksa aracın da aküsü biter. Senin için problem olur. Ona dikkat et. Burada zaten mutfaktaki üniten 12 volt çakmağın 12 voltta çalışıyor. 220 prizimiz. Buradaki ortam ısıtma Webasto'nun düğme paneli. Bunu da hem ortam sıcaklığını da görebilirsin. Şuradaki rezistans lambası yanıp söndüğü zaman eğer bunu aktif durumda devam edelim diyorsan okey diyorsun. 10 işareti çıkıyor. Bu Webasto'nun çalıştığına işaret. Çalıştırdıktan sonra dereceni ayarlayabilirsin burada.
Kaç derece sıcaklık istiyorsan. Buradaki de mutfaktaki aydınlatma, dolap altı aydınlatma. Webasto mazot destekli araca bağlı. Araçtan alıyorsun desteğini. Mazotun tabi olup olmadığına dikkat et. Mazotun da yarım kalmasın.
Evet.
İkili ocağın Evyen LPG ile çalışıyor ocağın. Lavabo, sıcak su ve soğuk su. Burada zaten hidrofor için kontrol panelim var. Çeşmemiz aktif durumda. Buradaki seviye oranlarını, su seviye oranlarını analog göstergesi var burada. Siyah olan atık, beyaz olan temiz suya işaret.
Evet.
Oradaki analog takip edebilirsin. Ama suyun bittiği zaman mümkünse hidroforu hiç açık duruma koyma. Yani hidroforun düğmesi kapalı olsun. Çünkü su pompasını yakabilirsin. Öyle bir problem var. Burası yatak haline gelebiliyor. Tek kişi, alternatif olarak da iki kişi. Zaten sistemi zaten sana kurduydum. Buzdolap 12 volt. Buradaki tuvaletin kaset. Şurada bir mandalı var. Açıyorsun. İşin bittiği zaman bunu kesinlikle kapatman lazım ki kaset yerinden çıkmaz. Yani bu o kapalı olması lazım. Burada temizlik anlamında kullanacağım bir düğmem var. Şurada. Şöyle bir sirkülasyon temizliği yaparsın. İşin bittiği zaman dediğim gibi bu kapağı kesinlikle kapatman lazım. Yoksa dışarıdaki kapak çıkmaz. Şurada seviyede olduğu zaman bir lamba yanar. Yani kasetin dolu olduğu zaman. Burada da gene sıcak suyun, soğuk suyun, havalandırma. Şu şekilde açıyorsun. Kapak açtığı zaman gene. Bunu şu konumda da kullanabilirsin seyahat halinde yani. Doğal havalandırma olabilir. Aydınlatma düğmem burada. Elbise askılığı, havlu, ayna. Duş kabin perdeleri her iki taraf için. Ön taraf ve arka taraf. Burada şöyle bir gözüm var. Aynı zamanda tesisat bağlantım var.
Evet.
Yatak odasında da böyle bir tesisatım var. Üst taraftaki tavan aydınlatma ve dolap altı aydınlatma. Alttaki 220 priz. Onun altındaki yine USB çakmak. Şöyle bir gözüm var. Alternatif şöyle bir gözlerim var. Kullanabilmem için. Perdelik sinekliğim var.
Dolapların gene aynı ona keza kilitli, emniyetli. Burayı kiler mantığında kullanabilirsin. Yatak odası, yastığını, yorganı vesaire kullanabilirsin. Webostomuz şu an aktif durumda. İstersen sen kapat bunu. İşlem bitti.
Evet. Biraz sonra
Çalıştırırken de bu işaret yanıp sönüyorsa, eğer aktif durumda devam edeyim diyorsan okey. Şu işaret fan işareti, o da boşta cihazı boşta çalıştırabilmen için, boşta fan gibi yani fan mantığında kullanabilmen için.
evet.
Burası da böyle bir mutfak gibi. Sevda.